Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de size pencere modeli yelekle geldim. Anne yeleğiyle geldim. Anneme sürpriz, anneler gününe hediye ördüm ben bunu. Yeleğimizin sayıları önler yüz iki, arka tarafta yüz doksan iki arkadaşlar. Bu modelimiz o on ve katlarından oluşuyor. Bunu isterseniz siz sekiz, altı diye de başlayabilirsiniz buralarını daha küçültmek için. Ben ondan yaptım arkadaşlar. Şimdi bu yeleğimizin de püf noktası, ön modellerimizi ben böyle iki tarafa çevirdim, bir tarafını arkadaşlar. Bu çevirme sistemini de size göstereceğim arkadaşlar. Bu modelimizin iki tane örnek göstereceğim ben size şimdi. yirmi altı tane ilmek başladım ben arkadaşlar. Bu beş tanesi de lastik için. Lastik ördüm birkaç sıra alt tarafına. Ben bağlamalı lastik ördüm arkadaşlar. Siz de ne isterseniz onu yapabilirsiniz lastiğine. dört beş tane lastik örelim. Şimdi bir tane milbaş alalım. Bu milbaş aldığımızla kestiğimiz ilme, iki ilmeği birlikte kestik. İki ilmeği de sayalım ve on tane ilmeğimiz olsun. üç, dört, düz örelim. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi bir daha milbaş alalım. İki ilmeği birlikte keselim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Son ilmeğimi ben örmeden alıyorum arkadaşlar. Siz nasıl yapıyorsanız ona göre örün. Şimdi arka tarafı da ters örüyor, örelim arkadaşlar, ters. Sadece bu milbaş aldık, artırdık ya arkadaşlar burada. Onu düz örelim. Sadece bu artırdığımızı düz örelim arkadaşlar. Burası da lastiğimiz zaten, bir ters bir düz.
Şimdi bu da ter, arka tarafta ters örün, düz örmüştük. Burada ters oldu. Burada tekrar gene ters örelim arkadaşlar bunu. Gene mil baş alalım. İkisini birlikte keselim. Düz örelim. Bir önceki sırada artırdığımız yere kadar orada belli zaten. Tersi ters örelim. Şimdi mil baş alalım. İkisini birlikte keselim. Şimdi bu artırdığımızı gene bu tarafta düz örelim arkadaşlar. Hep öyle olacak bu modelimiz. Düz örelim bu artırdığımızı. Şimdi iki tane düzümüz oldu burada. Bu modelimizin yön farkı da yok arkadaşlar. Bakın. Aynı. Diğer tarafı da aynı. Şimdi oluşmaya başladı modelimiz arkadaşlar. Şimdi ters örüyoruz burada bu artırdıklarımızı. Şimdi mil baş alıp ikisini birlikte keselim. Düz örelim. Burası belli oldu artık zaten arkadaşlar. Ters örelim bu iki taneyi. Mil başı keselim. Düz örelim diğer yerlerde.
Bura belli zaten arkadaşlar. Artırdığımız yeri düz örelim. Dengin diğerlerini düz örelim. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar kanalıma. Beğenin, paylaşın, yorum yapın. Oluşmaya başladı modelimiz arkadaşlar. Buradaki ilmekler düzler bitene kadar arkadaşlar böyle işlemimiz devam ediyor.
Böyle ipimi kurtarayım. Ben burayı bitireyim geleyim arkadaşlar. Tekrar modelimizi bırakalım oraya. Modelimiz oluştu arkadaşlar, bakın. Şimdi tekrar aynı işlemi yapalım burada. Bir modelimiz çıktı şimdi. İkinci modeli yapmak için tekrar aynı işlemi koyalım burada, yapalım. Orada yanılmayın. Şimdi tekrar lastiğimizi ördük diyelim. Milbaş alalım. İki ilmeğimizi birlikte alalım. Burayı şimdi ters örmeyelim arkadaşlar. Burayı bu baştaki gibi düz örelim. Düz örelim arkadaşlar. Bu en, bu en sondaki örneğimizin en sondaki bu ilmek de hep düz gidiyor. Ters olmuyor orası. Şu dümdüz giden yer arkadaşlar. Bakın şöyle birbirine bağlantılı gibi. Dümdüz giden yer. Orada şaşırmayın. Şimdi bu düz ilmekten sonra bir daha milbaş alıp tekrar iki ilmeği birlikte alalım. Düz örelim.
Bu mil baş aldığımızı da düz örelim arkadaşlar. Aynı aşağıdaki işlemin aynısını yapalım zaten. Modelimiz oldu arkadaşlar. Burada da aynı bu alttaki gibi burası düz gidecek. Böyle kesildiği için verev gidecek arkadaşlar. Şimdi diğer tarafını göstereyim size. Modelimizi nasıl çevirdiğimizi göstereyim. Şimdi burada da ilk başta bir baştaki ilmeğimizle dokuz tane ilmek örelim. iki, üç, dört, düz, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Baştaki ilmek olmayınca sekiz örelim arkadaşlar. Şimdi ilmeklerimize yer değiştirelim. Soldaki ilmeği sağa, sağdaki ilmeği sola geçirelim arkadaşlar. Böyle. Şimdi ikisini birlikte alalım ve mil başı alalım arkadaşlar. Tekrar iki, sekiz tane, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Gene aynı işlemi yapalım arkadaşlar burada. İlmekler yer değiştirsin. Sonra ikisini birlikte alalım, mil başı alalım. Şimdi lastiğimizi örelim. Şimdi bu mil baş aldığımızı düz örelim, diğerlerini ters örelim. Mil baş aldığımızı düz, diğerleri ters.
Örneğimiz döndü ama şimdi belli değil daha. Birkaç sıra daha yapalım. Düz örelim. Buradaki ilmeklerimizi ta kesme yerine gelene kadar yedi tane öreceğiz arkadaşlar. iki, dört, altı, yedi. Baştan sayarsak sekiz. Şimdi ilmeklerimizi yer değiştirelim. İkisini birlikte alalım. Mil başı alalım ve şu ters örelim. Bir altta mil başı aldığımızı ters örelim. yedi tane ilmek örelim burada arkadaşlar. Şu ilmekleri yer değiştirelim. İkisini birlikte örelim. Önce burada ikisini birlikte örüp sonra milbaşı alalım arkadaşlar. Diğerinde de önce milbaşı sonra kesiyorduk. Burada düz örelim, arka tersinde bu artırdıklarımızı düz örelim bunda. Bakın arkadaşlar, yönü değişti. Böyle. Bir sıra daha örelim bakalım. Biraz daha belli olsun. Burada da alt örelim arkadaşlar. İlmeklerimizi böyle de yön değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Böyle arka tarafından şişimizi geçirip bu şekilde milbaşı alıp diğerlerini de ters örelim.
Böyle yön değiştirebilirsiniz böyle. Mil baş alalım. Bu düzler terse dönecek arkadaşlar. Buradaki düzler terse dönecek. Dönmeye başladı. Şimdi bunu ben böyle belirgin yapayım, sonuna kadar öreyim geleyim arkadaşlar. Modelimiz döndü arkadaşlar. Bakın. Diğer hırkamız lacivert olduğu için çok belli olmuyor. Burada daha belirgin oldu. Şimdi modelimiz, bir modelimiz bitti burada. Şimdi ikinci modeli de aynı bu şekilde koyalım. Bir tane deneyelim orada. Bir düz örelim buraya. Bu ilmekler hep düz gidecek arkadaşlar. Bu en son büktüğümüz ilmekler hep düz gidecek. Şimdi düz örelim arkadaşlar. İlk baştakini saymayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Burada da belli zaten o düzün yanındaki ilmekten ilmeklerimizi bükelim. Milbaş alalım. Gene sayalım. iki. Bu düzle birlikte sekiz olacak. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Milbaş alalım. Burası da lastiğimiz zaten. Terste de zaten bir tane bu artırdığımızı düz örelim.
Diğerleri ters. sekiz ilmeğimiz ters örülecek. dokuz ilmeğimiz pardon. Bu bir tane artırdığımız düz. Sayalım isterseniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve yandakiyle on. Bir tane daha yapalım. Burası düz olacak arkadaşlar. dört, beş, altı, yedi. yedi tane ördük ve ilmeğimizi çevirelim. Şimdi mil başı, onu birlikte keselim. Mil başı alalım. Ters örelim bu artırdığımızı da. iki, üç, dört, altı, yedi tane düz örelim arkadaşlar. Bu iki taneyi de ilmekleri yer değiştirelim. Bükelim. İkisini birlikte örelim. Mil başı alalım. Önceki ilmeğimizi de ters örelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Burada düz örelim, bu artırdıklarımızı düz örelim. Burada bir sıra gidelim ama bir daha gidelim arkadaşlar. Yanılmayın. Önce öreceğiz burada arkadaşlar, artırmayacağız. Diğer, diğer önde önce artırdık, sonra ördük. dört, beş, altı. Düzler hep azalacağı için yeri de belli zaten, bakın. Saymanıza bile gerek yok. Burada belli.
Modelimiz oldu arkadaşlar. Yeşile de çok yakıştı. Ters tarafı da aynı arkadaşlar. Tersi düzü yok bu modelimiz, bakın. Burası da aynı. Diğerinin tersini göstereyim. Birinin düzünü. Aynı gibi. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Kolay gelsin size de. Örneğimiz döndü böyle.